Kırmızı severlerim, Milda'nın kırmızısıyla geldim. Nasıl güzel bir kırmızı. Hemen yakından bakalım. Işığımızı çevirelim. Bakın nasıl güzel bir kırmızı. Hemen detaylarımızı anlatalım. Yine aynı şekilde ürünümüz krep kumaş. Gördüğünüz gibi strapless gelmektedir. Bu omuz kısmını isterseniz bakın şöyle aşağıda veya yukarıda kullanabiliyorsunuz. Bunun bu kısmı lastiklidir. E, bu tip ürünlerde şeyi soruyorsunuz. Dans ederken düşer mi vesaire. Hayır, lastikli olduğu için o kısmı tutacaktır. Düşme yapmaz, bilginiz olsun. Kuyruk detayımız yine aynı şekilde devam etmektedir. Ürünümüzün small, medium ve large bedenleri var ve bakın full likralı. Çekemedim. <laughs> Kına gecesi olan kızlarım. İstiyorsunuz ya kırmızı abiyeler tam sizin için veya kırmızı giymek isteyen bayanlarım. Gerçekten çok şık ve tasarımıyla farklı bir elbisedir. Kuyruğunun güzelliğine bir bakar mısınız? Fiyatımız üç yüz doksan dokuz T L'dir. Pardon, dört yüz doksan dokuz T L'dir. Satın almanız için linkinizi bıraktım.